Six, five, four, three, two, one.
Uzay çağının başlangıcından beri insanlık olarak güneş sisteminin her bölgesine insansız sondalar gönderdik. Bu sayede ise güneş sistemindeki diğer gezegenlerin ve uyduların inanılmaz görüntülerini elde ettik. Şu an insanlık olarak Mars'a gitmeyi ve orada bir koloni kurmayı planlıyoruz. Muhtemelen bu plandan sonra da Jüpiter'in Galilei uydularına ve oradan da Satürn'ün Titan uydusuna yerleşmeye çalışacağız. Ancak güneş sistemini kolonize etmek her ne kadar heyecan verici olsa da sistemimizde bunu yapmaya değecek gök cismi sayısı yok denecek kadar azdır. Hatta en iyimser tahminle bile bu sayı sadece bir avuç kadardır. Dolayısıyla yaşanılabilir dünya ararken kaçınılmaz olarak güneş sisteminin dışına çıkmak zorunda kalacağız ve başka yıldız sistemlerine bakacağız. Bu da bizim için muazzam bir zorluk teşkil ediyor. Çünkü bizim sistemimizdeki diğer gezegenler ve uydular her ne kadar bize uzak olsalar da onların uzaklığı diğer yıldızların uzaklığına oranla tamamen önemsizdir. Örneğin insanlığın ürettiği en hızlı uzay sondalarından biri olan New Horizons ilk fırlatıldığında saatte yaklaşık seksen dört bin kilometre hızla hareket ediyordu. Ancak buna rağmen Jüpiter'in yakınlarına ulaşması yaklaşık bir yıl kadar sürmüştü. Aynı şekilde New Horizons'ı bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'ye gönderirsek oraya ulaşması kabaca elli beş bin yıl sürecektir. New Horizons'tan daha hızlı olan ve saatte yaklaşık iki yüz altmış beş bin kilometre hızla ilerleyen Juno uzay sondası ise Proxima Centauri'ye yaklaşık on yedi bin yılda ulaşacaktır. Gördüğünüz gibi bu süreler insanlığın dayanamayacağı kadar uzun. İşte bu yüzden de yeni seyahat yöntemleri geliştirmemiz gerekiyor ve muhtemelen bunu bir şekilde başaracağız. Peki bunu başardığımızda ilk olarak nereye gideceğiz? Ya da gittiğimiz yerde ilkel de olsa bir yaşam olacak mı? Yolculuğumuza bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'den başlamalıyız. Erboğa takım yıldızında bulunan ve bizden sadece dört nokta iki ışık yılı uzaklıkta olan bu yıldız, Güneş'ten sekiz kat daha küçüktür ve bir kırmızı cüce olduğu için de Dünya'dan çıplak gözle görülemeyecek kadar sönüktür. Ayrıca bu yıldız bize en yakın yıldız sistemi olan Alpha Centauri'nin üçüncü üyesidir. Yapılan gözlemlere göre bu yıldız sistemi birbirinin çevresinde dönen iki güneş benzeri yıldızdan ve Proxima Centauri dediğimiz bu kırmızı cüceden oluşuyor. Ancak Proxima Centauri'nin konumu diğer iki yıldızdan oldukça uzaktadır.
Proxima Centauri'yi bizim için önemli yapan şey ise yörüngesinde bulunan dünya benzeri gezegendir. Proxima b adı verilen bu gezegen yıldızına ne çok yakın ne de çok uzaktır. Yani yıldızının yaşanılabilir bölgesinin içerisinde yer alır. Ayrıca bu gezegen hem boyut hem de kütle olarak dünyaya benzer özellikler gösterir. İşte bu yüzden Proxima b'nin yüzeyinde sıvı suyun olduğu ve bu gezegenin yaşam barındırdığı düşünülüyor. Ancak gezegenin etrafında döndüğü kırmızı cücenin yarattığı sorunlar buradaki yaşamı yok etmiş olabilir. Bu sorunlarsa kırmızı cücelerin yarattığı güçlü yıldız rüzgarları ve şiddetli radyasyon fırtınalarıdır. Yani eğer Proxima b'nin güçlü bir atmosferi ve manyetosferi yoksa bir kırmızı cüce olan Proxima Centauri gezegenin atmosferini soymuş olabilir ve onu Mars gibi bir gezegene çevirmiş olabilir. Ayrıca bu gezegenin ortalama sıcaklığının eksi otuz sekiz santigrat derece olması işleri daha da zorlaştırıyor. Ancak yine de unutulmaması gereken bir şey var. Bu gezegen her ne kadar soğuk ve Mars'a benzemiş bile olsa burada zor şartlar altında yaşayan ekstremofil bakteriler olabilir. Bu türden bakterilere dünyadaki siyanürlü göletlerde ve asitli havuzlarda sıkça rastlamaktayız. Yani bu gezegen her şeye rağmen yaşam barındırıyor olabilir. Üstelik oraya gitmeden gezegendeki yaşamın ne tür bir seviyede ve biçimde olduğunu asla bilemeyiz. Belki de burası kalın bir atmosfere ve güçlü bir manyetosfere sahiptir. Bu sayede ise oradaki canlılar Proxima Centauri'nin yarattığı bu sorunlardan korunmuş olabilirler. Kısacası eğer bir gün Güneş sisteminin dışında bir koloni kuracak olursak burası kesinlikle Proxima b olurdu. Evrendeki bir sonraki durağımız bize en yakın yıldızlardan biri olan Teegarden yıldızı olacaktır. Bizden yaklaşık on iki ışık yılı uzaklıkta olan bu yıldız en az sekiz milyar yıl yaşında ve bu nedenle etrafındaki gezegenlerde oldukça yaşlı. Yani eğer bu gezegenlerde bir yaşam varsa bu yaşam oldukça eski kökenli ve gelişmiş olmalı. Bunlara ek olarak Teegarden yıldızı, Teegarden b ve c adında olan iki yaşanılabilir gezegene ev sahipliği yapıyor. Bu iki gezegen kütle olarak Dünya ile neredeyse aynı. Üstelik yıldızlarına olan uzaklıkları mükemmel derecede iyi olduğu için yüzeylerinde büyük bir olasılıkla sıvı su ve yaşam barındırıyorlar. En azından bu ihtimal oldukça yüksek. Bu arada size bu gezegenlerin kendi özelliklerinden de bahsetmek istiyorum.
Teegarden b yıldızına en yakın gezegendir. Ortalama yirmi sekiz santigrat derece sıcaklığa sahip olan bu gezegen, yıldızının etrafındaki dönüşünü sadece beş günde tamamlar. Ve bu gezegen şimdiye kadar keşfedilmiş gezegenlerin arasında dünyaya en çok benzeyen gezegendir. Ancak bazı bilim insanlarına göre bu gezegen yıldızına çok yakın olduğu için gelgitsel olarak kilitlenmiştir. Bu da Teegarden B'nin bir tarafının sürekli gündüz, diğer tarafınınsa sürekli gece olduğu anlamına geliyor. Yani bu gezegenin bir tarafı çöl olmuş, diğer tarafı ise donmuş olabilir. Ama buna rağmen gezegenin tam ortasında bir halka biçiminde okyanusun olduğu ve bu kısmın yaşanılabilir olduğu düşünülüyor. Elbette bu sadece bir teori. Teegarden C ise yıldızının etrafındaki dönüşünü yaklaşık on iki günde tamamlar ve eksi kırk yedi santigrat derecelik bir sıcaklığa sahiptir. Bu bakımdan bazı bilim insanları onun tıpkı Mars gibi göründüğünü düşünüyor. Ancak eğer bu gezegenin kalın bir atmosferi varsa yüzeyi çok daha sıcak olabilir. Örneğin dünyanın denge sıcaklığı eksi on sekiz derecedir. Ancak atmosferimiz sayesinde bu sıcaklık çok daha yukarılara çıkmıştır. Bunlarla beraber bilim insanları yakın bir zamana kadar Teegarden yıldızının etrafındaki gezegenleri kasıp kavurduğunu düşünüyordu. Çünkü Teegarden yıldızı tıpkı Proxima Centauri gibi bir kırmızı cücedir ve tıpkı onun gibi şiddetli yıldız fırtınaları ve radyasyonları yaratabilir. Ancak yapılan gözlemler Teegarden yıldızının tipik bir kırmızı cüce gibi davranmadığını ve onun dikkat çekici bir şekilde sessiz olduğunu ortaya koymuştur. Güneşin sadece yüzde onu büyüklüğünde olan bu yıldız, evrendeki en küçük yıldızlardan biridir ve onun bu sakinliği Teegarden gezegenlerindeki yaşamı korumuş olabilir. Dünyadan yaklaşık on üç ışık yılı uzaklıkta olan Kapteyn b, şimdiye kadar keşfettiğimiz en yaşlı gezegenlerden biridir. Yapılan hesaplamalara göre bu gezegen, büyük patlamadan sadece iki ila üç milyar yıl sonra oluşmuştur. Yani bu gezegenin yaşı kabaca on bir milyar yıldır. Aynı şekilde yörüngesinde dolandığı Kapteyn adındaki bu kırmızı cüce ise Güneş'ten yaklaşık iki kat daha yaşlıdır. Ve bu yıldızın bu kadar yaşlı olması bizim için bir sorun değildir. Çünkü kırmızı cücelerin ömrü Güneş'e benzer yıldızlardan otuz ila elli kat daha fazladır. Bunlarla beraber eğer Kapteyn b bir yaşam barındırıyorsa bu yaşamın oldukça gelişmiş olması gerekiyor. Ancak şu ana kadar bu gezegenden gelen bir radyo mesajı ya da herhangi bir işaret olmadığı için burada bulunan potansiyel yaşamın oldukça ilkel olduğu varsayılıyor. Ya da bu gezegende bir yaşam yok. Bu arada unutmadan söylemeliyim ki Kapteyn b dünyadan beş kat daha büyük bir süper dünyadır.
ve yıldızına uzaklığı yaşanılabilir bölgenin içerisinde yer alır. Ancak buna rağmen gezegenin sıcaklığı eksi altmış sekiz santigrat derecedir. Yine de bu sıcaklık bizim için bir sorun olmayabilir. Çünkü gezegenin yüzeyinde doğru koşullar ve atmosferik özellikler varsa gezegende sıvı su barındırabilecek bir ortam oluşabilir. İşte bu yüzden Kapteyn b bizim için potansiyel bir evdir. Gliese altı yüz altmış yedi, dünyadan yaklaşık yirmi iki ışık yılı uzaklıkta bulunan bir üçlü yıldız sistemidir. Yani bu sistem üç yıldızdan oluşur ve üç yıldızın da kütlesi Güneş'ten daha küçüktür. Eğer çıplak gözle Akrep takım yıldızına doğru bakarsanız bu yıldız sistemini tek bir soluk nokta olarak görebilirsiniz. Bu sistemin en büyük özelliği ise birçok yaşanılabilir gezegen barındırmasıdır. Öyle ki iki bin on üç yılında yapılan bir gözlemde bu sistemde tam üç adet yaşanılabilir gezegen keşfedilmiştir. Ancak bizim konumuz bu gezegenlerden sadece bir tanesi olan Gliese altı yüz altmış yedi C C ile ilgili. Bu gezegen kırmızı cüce Gliese altı yüz altmış yedi C'nin yörüngesinde dolanır ve bu yıldızın yaşanılabilir bölgesinde yer alır. Neredeyse dünya boyutunda olan Gliese altı yüz altmış yedi C C, yıldızının etrafındaki bir tam turunu yirmi sekiz günde tamamlar. Ayrıca bu gezegen yıldızına gelgitsel olarak kilitlenmiştir. Yani bir tarafı ebediyen karanlık, diğer tarafı ise ebediyen aydınlıktır. Bu da gezegenin sadece orta kısmının yaşanılabilir olabileceği anlamına geliyor. Ancak gezegenin ortalama sıcaklığı dört santigrat derece olduğu için eğer bu gezegenin kalın bir atmosferi varsa gezegenin çok daha büyük bir kısmı yaşamı destekleyebilir.